Merhabalar. 21:50 geçiyor saatlerimiz. Bugün 10 Nisan 10 Nisan 2021 Cumartesi. 21:50. Merhaba arkadaşlar. Hala bu telefonu açamadık. Nasılsınız? İyisiniz inşallah sevgili dostlar. Bugünkü konumuz tabii ki geçen haftayla aynı ama bu sefer şundan dolayı aynı ama biraz ondan, yani konu aynı ama neden bunun ardına düştüler? Gerçeği yorum sizlere ait. Merhaba Rgnylmz, merhaba arkadaşlar, selamı seven herkese sevgili dostlar. Birinci tabii ki konumuz bu şampiyon olmuş ve resmi yani 1924'ten itibaren 1959. yılına kadarki olan şampiyonlukları neden verilmiyor? Neden bunun şampiyonluğu verilmemesi için bu takımlara, bu kulüplere neden bunun altına dinamik koyuyorlar? Gerçekten anlamak güç. Şimdi dilerseniz bu konuyu okuyalım, ona göre de başlayalım efendim, sayın seyircilerimiz. Türkiye Cumhuriyeti 1923 yılında kuruldu. Bu dönemden itibaren tüm müsabakalar resmidirler. Ve hiç kimse de bunun altında, evet, hiç kimse bunun altında işte resmi değildir, İşte bu kabul edilemez. Kesinlikle söz konusu olamaz. Resmi olan şey aynı şekilde kayda geçmiş ve kayda geçilen şey de haktır. Ve bu hak o takımlara, o spor kulüplerine verilmesi lazım. Evet. Madem düzen istiyorsak, madem yeni anayasanın, evet yeni anayasada bu da gündeme gelecekse, işte burada da konularda bu takımlara o 2023 yılında kurulan Türkiye Cumhuriyetimiz, sevgili Türkiye Cumhuriyetimiz o zaman 1924 yılında da resmi müsabakalar başlanmasıyla beraber bu haklarını kavuşmalarını dileriz.
Bu yüzden burada bir sorun varsa o sorunu düzeltip kayda geçilmesini dileriz. Tabii ki bu konuda Sayın Spor Bakanımızı ilgilendiriyor. Bu sorunları halledecek ve düzeltecek ve yerine getirecek başkanımız tabii ki Spor Bakanımız, Sayın Spor Bakanımız. Şimdi devam ediyorum. Boks, karate, judo, yüzme, olimpiyatlar, atletizm, tekvando, jimnastik, handbol, basketbol, masa tenisi, güreş, milli güreşimiz, dağcılık, futbol artı tüm spor kurumları. Evet, artı tüm spor kurumları. 1924 yılından itibaren resmi şampiyonlukları yasaldırlar, yani resmidirler. Yani şudur kardeşim, yasa dışı bir şey yok demektir. Tamamen bu takımların alın teri haklarıdır. Ve bu takımlar zaman zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin bireyi olmuş ve aynı zamanda ordusuna şehit vermişlerdir. Tabii ki anaların hak sütü gibi helal olsun o şehitler. Biz şehitlerimizin için yaşıyorsak şehitleri için yaşıyoruz. Bugün ayaktaysak, nefes alıyorsak o şehitler adına biz şu an rahatız, değil mi? Yaşıyoruz, nefes alıyoruz. Vatanımızı bu zamana kadar getirmişiz. O zaman bu vatan borçlarını bu hak sahiplerine vermemiz için o dönemden itibaren, 1924 yılından itibaren bütün müsabakaların haklarını vermek zorundayız. Bunun altında art niyet aramadan, kardeşim kim ne kadar ne elde etmişse başarı, onu vereceksin, resmileştireceksin, onu kayda geçireceksin, onun şampiyonlukları, yıldızlıkları, artık Türkiye Kupası da dahil oynanmışsa o senelerde onları da resmileştirip hak yani ne derler, resmi gazetede yayınlanması gerekiyor bunlar. Bunlar tartışılıp konuyu Tatlıya bağlanması lazım. Çünkü hukuk süreci de bu hak, burada halk ihlali var. Bu halk ihlali nedir? Bu şampiyonlukların verilmemesi. Bu halk ihlalidir. Eğer bu şampiyonlukları verildiği zaman o zaman bu halk ihlali kalkacaktır. Kim ne derse desin, kimse bunun altında şey aramasın. Art niyet aramasın ve bu şampiyonlukları ve bu yıldızları ve daha Türkiye'de kupasında da şampiyonlukları varsa verilsin. Tamam mı? Ve bu dikkate alınarak yolumuza bakmamız gerekiyor. Bu problemi çözebilmek için bu kulüplerin bir araya gelmesi lazım. Tamam mı? Şimdi burada nedir eksisi altı artısı diye bunu düşünüp masaya yatırıp burada bir karara bağlanması gerekiyor. Yani bağlanması da lazım. Çünkü bu bir kanayan yara. Bu sorun hallolmadığı sürece bu devam edecektir sayın seyircilerimiz. Yani ben bir vatandaş olarak bu şeyden rahatsız oluyorum. Neden rahatsız oluyorum? Neden bu kulüplerin şampiyonlukları verilmiyor kardeşim? İşte bundan rahatsız oluyorum. Evet. Bu birinci konuydu. İkinci konuya geçelim. İkinci konumuz. Kara Harp Okulu Spor. 3 tane yıldızı vardır. Pardon. 3 tane değil. 3 tane şampiyonluğu vardır. Yıldızı demeyelim. Yıldız 5 senede bir oluyor. Pardon, şimdi düzeltiyoruz. Kara Harp Okulu ya da Harp Okulu Spor Kulübü 3 tane şampiyonluğu vardır. Bunu lütfen verin. 1. Tabii ki şu an o Kara Harp Okulu ya da Harp Okulu diye bir spor kaldı ise. Artı Gençler Birliği'nin 2 tane şampiyonluğu vardır. Bunu da verin lütfen. Neden Kara Harp Okulu veya Harp Okulu neden şampiyonluğunu, 3 tane şampiyonluğunu istemez eğer hala ayaktaysalar, değil mi? Yani bu onların halk sütü gibi, terinden akmış halk sütü gibi hak edilmiş bir şampiyonluğu neden oluyor, ne oluyordu da bu şampiyonluğu istemiyor? 1. 2. Gençler Birliği yani Ankara temsilcisi olan Gençler Birliği neden bu iki şampiyonluğunu istemiyor? Hak etmiş bu şampiyonluğu, helal şampiyonluğunu neden istemiyor? Bu 2. 3. Ankaragücü Spor 1 Ankara Demirspor birer şampiyonluğu var. Neden bu şampiyonlukları istemiyorlar? Neden? Birer şampiyonlukları var. Neden bu hak sütü gibi anlarının hak sütü gibi şampiyonluklarını neden istemiyorlar? 1924'ten 1959. yılına kadar olan şampiyonluklarını neden peşine düşmüyorlar kardeşim? Neden ya? Sizin hakkınız ya. Siz ahmak mısınız kardeşim? Neden bu şampiyonlukları istemiyorsunuz? Bunlar resmidir yani. Sayıyorum. Göztepe Spor 1, Muhafız Spor 1 şampiyonlukları var. Neden Göztepe bu şampiyonluğunu istemiyor? Neden Muhafız Spor bu şampiyonluğunu istemiyor kardeşim? Neden? Yani senin şampiyonluğun haktır yani. Ananın hak sütü gibi helal olsun. Burada senin hakkın olan şeyi neden insan hakkına istemesin? Hakkını istemekte neden bir sıkıntı duysun? Yani sayıyorum. İstanbul Spor ve Güneş Spor'un da birer şampiyonlukları var. Kardeşim İstanbul Spor'un hak edilmiş bir şampiyonluğu var. Aynı şekilde Güneş Spor'un eğer ayaktaysalar, şu an o kulüp devam ediyorsa neden bu şampiyonlukların peşine düşmüyorlar? Çünkü oğlum bu sizin hakkınız ya. Ya sizi devlet diyor ki gelin hakkınız varsa benden alın. İşte alın. Bu o sene 1924 yılı sizin resmi olan şampiyonluklarınız sayılması lazım. Arz ederiz. Lütfen, lütfen şeref duyarız ya. Sonra Eskişehir Demirspor birer şampiyonluğu var. Kardeşim, ey Eskişehir Demirspor, neden bu şampiyonluğunu istemiyorsun sen? Senin hak anının hak sütüyle mücadele etmişsin. Bu şampiyonluktan vaz mı geçeceksin? 1924 yılından 1959 yılındaki şampiyonluğunu neden vazgeçersin? Neden bu şampiyonluklarına boyun eğersin? Bu senin şerefin. Bu şerefini al göğsüne tak kardeşim. Sen bir Türkiye Cumhuriyeti'nin adamısın, askerisin ve halkı, milletisin. O zaman sen bu hakkı sana Türkiye Cumhuriyeti vermiş ve resmi de kanunsuz bir şey yok. O zaman bu şampiyonluğunu al kardeşim lütfen. Tabii ki Bursaspor ve Başakşehir'in birer şampiyonluklarını 1924'ten 1959. yıldaki oynadığı maçları olmadığı için tabii ki şu an o şeyler resmi oluyor zaten. Aynı 1924 yılından 1959 yılına kadar olan şampiyonlukları var ya bu takımların. Bu takımların da o şampiyonluklarının verilmesini rica ediyoruz. Lütfen. Artık gözyaşları dinsin. Kim ne haklıysa o hakkı alsın Türkiye Cumhuriyeti'nden.
Efendim o zaman kalıyor. Tabii ki Trabzonspor'un 6 şampiyonluğu var ki o zaman 1924'ten 1959 yılında Trabzonspor tabii ki şampiyonluğu yok. O zaman ondan sonraki hakları varsa ki tabii ki hakkını almak isteriz. Ama varsa. Ama yok herhalde. Çünkü 1961 yılında kurulduysa Trabzonspor o zaman o senede şampiyonlukları yok. O yüzden <clears throat> Trabzon kardeşlerimize buradan sevgiler, saygılar. Fenerbahçe'nin 28 şampiyonluğu, Galatasaray'ın 23 şampiyonluğu ve Beşiktaş'ın da 20 şampiyonluğunun da verilmesini istiyoruz. Ki yani bunlar toplamda geçiyor bu rakamlar. Yani Fenerbahçe 28 şampiyonluğu, Galatasaray'ın 23 şampiyonluğu, Beşiktaş'ın da 20 şampiyonluğunun analara hak sütü gibi, arın telleri gibi helaldir. Bu haklarına sahip çıksınlar, alsınlar. Evet. Yani ortada bir şampiyonluğunuz var ve o şampiyonluğunuza sahip çıkmıyorsunuz. Gerçekten ilginç. Yani komiksiniz ya. Yani bu diğer ülkelerde şampiyonluklarına veriliyor yani. Sen şampiyonluğuna sahip çıkmıyorsun. Ey takımlarımız. Yani burada da bir soru işareti gerçekten. Şimdi asıl konuya gelelim. Dakikamız var mı? Var. Şimdi beyler, şimdi asıl konu şu. Galatasaray 17 Mayıs 2020 yılında Arsenal'le oynadığı UEFA kupasını aldığı yıl ve Süper Kupa'da 25 Ağustos 2000 yılları Real Madrid'den alınan kupadaki yıl iptal edilmesi lazım. Bakın iptal edilmesi lazım. Peki hoppala hayda. Şimdi niye iptal edilsin? Durun. Madem Sayın Mustafa Cengiz'imiz Fenerbahçe'nin önüne engeller açmakta usta ya, Sayın Mustafa Cengiz'imiz Fenerbahçe'nin önünü işte bu yaptığı şeyden dolayı 6 sayfalık bir kağıt parçasıyla Fenerbahçe'nin önünü tıkamaya hazır ya. O zaman kardeşim bu aldığınız kupayı iade edin o zaman. Bu şampiyonluklar sayılmasın. Galatasaray'ın UEFA kupası sayılmasın. Neden? Çünkü o zaman sizi de bir tane şikenin başbakanı var. Kim o şikenin başbakanı?
Neydi o sizin golcünüz var ya, Hakan Şükür değil mi? He, kimdi bu Hakan Şükür? FETÖ üyesiydi değil mi? Ama Avrupa'ya kaçtı değil mi? Avrupa'ya kaçtı. O zaman eğer siz madem haklısınız Sayın Mustafa Cengiz Bey, o zaman sizin döneminizde Hakan Şükür oynadı. O zaman bu Hakan Şükür zamanındaki o şampiyonluğunuz kara listeye alın. Şampiyonluğunuzu saymayın o zaman. Madem bu kadar dürüstseniz saymayın. Hadi bakalım hodri meydan, saymayın. He? He. Yani öyle 6 tane kağıt parçasıyla Futbol Federasyon'a sunmanız ve bu şampiyonlukların reddedilmesi için elinizden geleni yapıyorsunuz ya. O zaman buna da hayır deyin bakalım. Siz 2000 yılında UEFA şampiyonu ve Süper Kupayı aldınız ya, hem Arsenal'den hem Real Madrid'den. O zaman gidin UEFA'ya deyin ki biz FETÖ üyesi birkaç oyuncularımız vardı. O yüzden bunları bu şampiyonluğu saymayın. Biz bu şampiyonluğu iade ediyoruz deyin. Hadi diyebiliyor musunuz? Diyemezsiniz değil mi? He, çünkü içinizde kara FETÖ'cüler var. Kim o? İşte Hakan Şükür. Daha niceleri. Değil mi? Şimdi yurt dışına kaçtı. Neden Türkiye'ye gelmiyor adam gibi de hesap sormuyor? Ha, konuşurken adam gibiler değil mi? Gelin ben Türkiye'deyim, buradayım, gelin ben Türkiye'deyim. Allah Allah. Madem bu kadar bir şeyin peşine düştünüz, o zaman buradaki şeyi kardeşim, bir hak isteniyor burada. Kimsenin hakkına tecavüz edilmiyor. Resmi olan bir hak var burada. Kim? 1924 yılından 1959. yılına kadar kim şampiyon olmuş onların haklarının iade olması değil, haklarının verilmesini istiyoruz. Bunun mücadelesi bu. Çünkü o zaman senin bir devletin var o yıllarda. Devletin olmadığı zaman tamam amenna, o zaman bir hak talep edemezsin. Türkiye Cumhuriyeti diye bir devletimiz var kurulmuş ve haklarını gelin alın diyor. Siz almayacaksınız ve almaması için Fenerbahçe'nin önüne 6 tane kağıt parçasıyla federasyonuna diyeceksiniz ki bunu yapmayın, yasalaştırırsanız bilmem ne bilmem ne. Ya bakın lütfen Sayın Mustafa Cengiz Bey, lütfen bu şampiyonluklar verilecek, eninde sonunda verilecek. Ne yaparsanız yapın verilecektir kardeşim. Anladın mı? Bu sizin yararınıza da olacak. Bu diğer kulüplerimizin takımları için de yararı olacaktır kardeşim. Tamam mı? Ben bir vatansever olarak, tamam mı? Türkiye Cumhuriyeti'nin takımlarından nasıl gurur ve şeref duyuyorsam bu şampiyonlukları da verilmediği zaman içimde bir sızı teşkil eder. Bu teşkilin ortadan kaldırılması için bu şampiyonlukların verilmesi lazım. Lütfen rica ediyorum. Ya bakın bunu Sayın Bakanımız, spordan sorumlu bakanımız buna el atsın da artık kamuoyuna bir şey versinler. Yani bu şu davaya düşmez bakın bu.
Şampiyon olamıyorlar. İşte şampiyonluk istiyorlar. Yok böyle bir şey kardeşim. Biz hakkımızı istiyoruz. Geç kalınmış, ertelenmiş haklarımızı istiyoruz. Nedir o haklarımız? Şampiyonluklarımızın iade olması kardeşim. Evet, ben bir Fenerbahçeliyim ama fanatik bir Fenerbahçeli değil. Dünyaya Fenerbahçe gözünden bakan değil. Buradaki takımlarının şampiyonluklarına ne demeli? Bu yürek sızlatmıyor mu? Bu sizin içinizde cız etmiyor mu kardeşim? Hayır, olamaz. Bunlar şampiyon. Bunları geçireceksiniz, resmiye dökeceksiniz. Resmi gazeteye dökeceksiniz. Bunların üstünde bu şampiyonluklar verilmemesi için Fenerbahçe'nin de diğer kulüplerin de bu şampiyonluktan vazgeçin gibi kağıtlarla federasyona veya bakanımızı gereksiz bir şekilde meşgul edemezsiniz kardeşim. Lütfen rica ediyorum. Yapmayın bunu. Akıllı olun. Akılla davet ediyorum sizi. Yani dediğim gibi, yani kardeşim burada yani insanı burada yani aptal yerine almaları yani yeter ya. Bir kere Fenerbahçe ve Beşiktaş, Galatasaray, tamam mı? Hatta Trabzon'u dahil Türkiye Cumhuriyeti sizin tekeliniz değildir kardeşim. Tamam mı? Bu takımların şampiyonlukları var ve bu şampiyonluklar Türkiye Cumhuriyeti siz vermezsiniz, Türkiye Cumhuriyeti bunu verecektir bu takımlara, bu şampiyonlukları. Ya siz kimsiniz ya? Türkiye Cumhuriyeti konuşuyor burada. Kim o? Türkiye Cumhuriyeti konuşuyor. Halkı temsil eden halk olarak ben diyorum ki burada şampiyonluk var, resmidir, yasaldır ve anaların hak sütü gibi helal olsun o şampiyonluklar. Bu takımlara bu şampiyonlukları vereceksiniz kardeşim. Trabzonspor'un, Başakşehir'in, Bursaspor'un, sayıyorum onları. Hemen sayıyorum. Harp Okulu Spor Şampiyonluğu 3, Gençler Birliği Spor'un şampiyonluğu 2, Ankaragücü Spor'un şampiyonluğu 1, Ankara Demirspor'un şampiyonluğu 1, Göztepe Spor şampiyonluğu 1, Muhafız Spor şampiyonluğu 1, İstanbul Spor şampiyonluğu 1, Güneş Spor şampiyonluğu 1, Eskişehir Demirspor şampiyonluğu 1'dir. Bu birer şampiyonluk bunların halk sütü gibi helal olsun. Tamam mı kardeşim? Trabzonspor'un 6 şampiyonluğu, Beşiktaş'ın 20 şampiyonluğu, Galatasaray'ın 23 şampiyonluğu, Fenerbahçe'nin 28 şampiyonluğu verilecektir. Verilmesi lazım. Lütfen artık ruhumuzu ve bu şehitlerin ruhlarını sızlatmayın. Lütfen rica ediyorum Sayın Bakanım.
Doğrusunu siz bilirsiniz. Doğrusunu bu kulüpler değil, doğrusunu Sayın Bakanımız bilir. Lütfen artık bu acıya bir dur deme vaktinin zamanı gelmiştir. Geçmeden lütfen rica ediyorum. Bu Sayın Cengiz, yani Sayın Mustafa Cengiz'in bu 6 parça kağıt parçasıyla federasyonunu yıpratamaz. Çomak sokamaz lütfen. Burada Fenerbahçe'nin önünü tıkamak değil. Burada diğer kulüplerin önünü tıkamasınlar. Tamam, rakibimiz, ezeli rakibimiz. Ben bir Fenerbahçeliyim. Ama Galatasaray'ın şampiyonlukları beni gururlandırır, şereflendirir. Beni Beşiktaş'ın şampiyonlukları, kupaları gururlandırır, şereflendirir. Beni bir Fenerbahçe'nin şampiyonlukları, kupaları gururlandırır, şereflendirir. Beni aynı şekilde Trabzon'un şampiyonlukları gururlandırır, şereflendirir. Ve beni aynı zamanda, evet, beni aynı zamanda Harp Okulu Spor'un 3 şampiyonluğu, Gençler Birliği Spor'un 2 şampiyonluğu, Ankaragücü Spor'un 1 şampiyonluğu, Ankara Demir Spor'un şampiyonluğu ve Göztepe Spor şampiyonluğu, Muhafız Spor şampiyonluğu, İstanbul Spor şampiyonluğu bir tane, hepsi birer tane, bir daha baştan alıyorum. Harp Okulu şampiyonluğu 3 beni şereflendirir ve gururlandırır. Gençler Birliği'nin spor şampiyonluğu 2 tanedir. Beni şereflendirir, gururlandırır. Beni Ankaragücü ve Ankara Demir Spor'un birer şampiyonlukları beni gururlandırır ve şereflendirir. Beni Göztepe Spor bir şampiyonluğu ve Muhafız Spor şampiyonluğu şereflendirir ve gururlandırır. İstanbul Spor şampiyonluğu ve Muhafız Spor şampiyonluğu birer olmak üzere beni şereflendirir ve gururlandırır. Beni Göztepe Spor şampiyonluğu birer tane olması için, yani birer o dönemde beni şereflendirir, gururlandırır. Güneş Spor şampiyonluğu bir tanedir. Beni şereflendirir ve gururlandırır. Eskişehir Demirspor'un birer şampiyonluğu beni şereflendirir ve gururlandırır. Lütfen bakın, burada bir kanayan yara var ve bu kanayan yara devam ediyor. Bunlar kesinlikle dedemin şampiyonlukları değil kardeşim. Bunlar takımların halk sütü gibi helal olmuş şampiyonluklarının verilmesini istiyoruz. Bakın, iade değil, şampiyonluk var, resmilik var, halk var, hak. Hak edilmiş bir Şampiyonlukları kesinlikle iade olmaz. Kesinlikle bu dalga geçmek için değil. Bu tamamen burada bir resmi bir kurulmaktan sonra ki yapılan şampiyonluk, işte o şampiyonluğun bu takımlara verilmesi. Yani bu kadar açık ve net. Bunu herhalde anlamayan o zaman bir sağlığını bir doktordan geçmesi lazım. Bir hastaneden geçmesi lazım yani. Sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz bu yani. Bu Cengiz Bey ne yapmak istiyor? Yani Sayın Mustafa Cengiz Bey, Galatasaray'ın şu anki yönetimindeki olan bu Sayın Mustafa Cengiz Bey ne yapmak istiyor acaba? Yani sen sahada mücadele et kardeşim ya. Ya hepiniz bir olmuşsunuz. Fenerbahçe'nin önüne Fenerbahçe bir şey dile getirse hemen Fenerbahçe'yi orada aşağılıyorsunuz ya. Yapmayın, gözünü seveyim ya. Nedir bu sizden Fenerbahçe'den alıp veremediniz ya? Ya Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon, Gençler Birliği, sizin bu Fenerbahçe'den nedir alamadığınız, veremediğiniz? Fenerbahçe'ye bir olmuşsunuz kardeşim. Fenerbahçe affedersin yabancı bir takım. Siz Türkiye Cumhuriyeti takımsınız. Fenerbahçe yabancı bir takım, öyle mi? Ve siz bu Fenerbahçe'ye ne gerekiyor, elinizden ne geliyorsa onu yapıyorsunuz ya. Sizin şu an yaptığınız bu kardeşim. Bu seyirci, bu vatandaş, bu halk aptal değil kardeşim. Yani burada Fenerbahçe'nin dile getirdikleri her şey haktır, hak. Siz bunu anlamıyorsunuz bir kere. Siz kendinizi şu düşünmeyinizi yani tefekkür edemiyorsanız size Fenerbahçe'si ne yapsın? Size Türkiye Cumhuriyeti ne yapsın kardeşim? Siz kendi kendinize affedersiniz, sevgili Cüneyt Arkın'ımız bir zamanlar hani diyorlardı ki adam gölgesiyle kavga ediyor, dövüşüyor diyordunuz. Sizin de yaptığınız bu o zaman ya. Yani Fenerbahçe'yi psikolojik bir rakip görmüşsünüz. Fenerbahçe ne yapsa hemen Fenerbahçe'ye hücum ediyorsunuz. Ya kardeşim, Fenerbahçe bu Türk futbolunun iyiliğini isteyen bir takım ya. Yapmayın bunu kardeşim. Sayın Aziz Yıldırım'a yaptıklarınız, Sayın Ali Koç'a yaptıklarınızla ne demeli? Neymiş? Şampiyon olamıyorlar da şampiyon olamadıkları için böyle gündem yapıyorlar, gündem yapıyorlar, olay yapıyorlar. Ondan sonra işte o şampiyonlukları istiyorlar. Kardeşim, bundan önce Fenerbahçe'ye sizler neler yaptınız be? O Haluk Ulusoy döneminden itibaren, he?
Nedir bu sizin Fenerbahçe'yle alıp veremediniz ya? Bir onu bir dile getirseniz, onun bir dosyasını açın o zaman. Hadi hodri meydan, onun dosyasını açın ya. Nedir bu Fenerbahçe'nin? Ya bu Fenerbahçe yani kötü bir takım mı kardeşim? O zaman kapatın da siz de oh deyin, rahat edin o zaman. Hayret bir şey ya. Böyle bir şey olabilir mi? Lütfen. Bakın ben Sayın Mustafa Cengiz Bey'i seven biriyim. Böyle bir başkan gerçekten güzel. Yani Galatasaray'la benim alıp veremediğim yok. Beşiktaş'la da alıp veremediğim yok. Ama lütfen bir şeyin hakkının peşine düşmüşse onun önünü tıkamayın. Ben sizden bunu istiyorum. Benim başka bir şey ya, bu benim ruhumu sızlatıyor kardeşim ya. Neymiş dedemden önceki şampiyonluk? Yok kardeşim. Bunlar hak edilmiş şampiyonluk ve bunlar resmiyete dökülmesi lazım. Bunlar tarihe geçmesi lazım ve yazılması lazım. Koca bir yıldız ve koca bir şampiyonluk. Kusura bakmasın. Türkiye Kupası da dahil. Hepinizi seviyorum. Goodbye kardeşim. Görüşürüz.